Ağlama anneciğim, ne olur.
Tamam üzülme. Bakarız başımızın çaresine. Seni ona muhtaç etmeyiz.
Aslan gibi oğullarım var. Yanımdayız bak. Elimiz ekmek tutuyor çok şükür.
Hı.
Annemizi aç açık bırakmayız.
Ben de çalışacağım zaten.
Aç mezarı yok yavrum. Derdim para pul değil. Ben onu karalık ettim bunca sene. Üç evlat verdim. Senelerce dayağını yedim, çilesini çektim. O gitti o kadınla.
Tamam anne ya. Tamam yeter çektiğin. Bitti artık.
Yuvam yıkıldı sonunda, yuvam.
Benimki.
Kadir'im, Kadir'im.
Efendim.
Aramadım, merak ettim. Ne oldu?
Yok bir şey. Ee, yani önemli değil, merak etme.
Gelirsin diye bekledim. Gelecek misin?
Evdeyim şimdi. Ee, yarın gelirim artık.
Hı? Tamam o zaman, iyi geceler.
Sana da. Ha Lale. Telefonu kapat.
Olur.
Yarın yeni bir kart alır numaranı değiştiririz, tamam mı?
<laughs> Tamam. Hadi öptüm.
Ben de.
Günaydın.
Günaydın Mithat Bey. Halil Bey sizi aradı. Gelince bir uğrasın dedi.
Ayağına çağırdı öyle mi? Gidelim bakalım.
Buyurun Halil Bey, beni emretmişsiniz.
<laughs> Dün gece boşuna zahmet ettin. İsteseydin kutuyu ben sana verirdim.
Halil saçmalıyorsun.
Rakamları o kadar merak ettiğini söyleseydin ben sana verirdim. Ne anahtar kopyalamayla ne de adam bulup evime göndermekle uğraşmazdın.
Ne rakamı ya? Anlayamıyorum seni. Gerçekten bir haller oldu sana. Kafam bulandı.
Bak kutu sende. Ama rakamların ne anlama geldiği burada. Benim kafamda. Yani ne olduğunu bir tek ben biliyorum. Hadi bakayım. Ne yapacaksın şimdi?
Senin durumun iyi değil, bir doktora ihtiyacın var.
Onun bir doktora ihtiyacı yok. Ama yakında sizin iyi bir avukata ihtiyacınız olacak.
Bakıyorum iyi bir ikili oldunuz. Ama artık çok sıktınız, çok.
Her şeyin farkındayız. Birer birer hesabını soracağız.
Bana bak. Ben bu ülkenin en önemli iş adamlarından biriyim. Sizin saçmalıklarınızla uğraşacak vaktim yok. Canınız çok sıkılıyor anlıyorum ama kendinize başka bir oyun arkadaşı bulun. Ben gerçekten çok yoğunum.
Panik başladı. Artık harekete geçecek.
Hadi bakalım.
Efendim?
Semih. Şu Ceylan'ın işini ne zaman halledeceksiniz?
Siz ne zaman isterseniz.
Hemen istiyorum, hemen! En kısa zamanda etkisiz hale getirin. İyice sinir bozmaya başladı.
Tamam, hallederiz biz. İnsan içine çıkacak hali kalmaz.
Acele edin.
Baş üstüne. Harekete geçiyoruz.
Tamam. Kızı alır geliriz.
Şimdi bir ton daha laf edecek.
Oyalanmadan girer çıkarız.
Sokmayacak ki dükkanı.
<laughs> O biraz zor.
Ne oldu lan? Bu kadar çabuk mu pişman oldunuz? He?
Hiç heveslenme, eşyalarımızı almaya geldik.
Çok kalmayacağız.
Hı.
Gülün gülün. Burnunuzdan fitil fitil getireceğim. Sürünerek geleceksiniz. Açmayacağım bu kapıyı.
He, hazır mısın?
Tamamdır.
He. Hadi.
Dangalaklar.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Tesisatçı diye bağırarak dolaşırız.
Bağırırız, ne olacak?
Tesisatçı!
Kim o?
Yürü gidiyoruz.
Bırak beni!
Bana bak, sesini çıkarma, İsmet abi çağırıyor.
Gelmiyorum.
Bir itirazın varsa ona söylersin. Yürü, yürü dedim. Hı?